Videonun ilerleyen bölümünde. Lan ikiz çıktı. Oha. <laughs> Vallahi çok şanslıyım bugün. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda base'imizi inşa edeceğiz. Daha büyük bir alana geçeceğiz. Onun için hazırlıklarımı yaptım. Yerimiz belli, yurdumuz belli, gideceğimiz yer belli. Ama öncesinde oraya gelene kadar neler yaşadık hep birlikte izleyelim. Öncelikle kale modunu yüklediğimi söylemiştim. Bunun için CKFR, artık hani uzatılmışını bilmiyorum. Bunun malzemelerini yapıyorum. Ya malzemelerden kastım bunun masalarını yapıyorum. Bu masalardan inşaatı yapacağız. Nereye kuralım? Şöyle. Bunda tahta şeyleri yapıyoruz büyük ihtimal. Evet. Şimdi diğerlerini yapacağım. Biri metal, biri de taştan olması lazım. Ben taştan olanla inşaatımı sürdüreceğim. Çünkü o kadar malzemem yok. En azından taşla odunu kasabiliyorum rahat rahat. Böyle bakayım. Aynen. Bundan devam edeceğiz. Testerenin engramını açtım. Testere craftlayacağım. Daha fazla odun kasalım. Çünkü burada mevcut odunla bu malzemeleri yetiştiremeyeceğiz. Yola çıkmaya hazırız. Metallerimiz erimeye devam ediyor. Kanguru ile birlikte odun kasmaya gidiyorum. Hadi sevinme. Uç uç uç. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara da bir sonraki hayvan ne olsun, neyi temleyelim onu da yazabilirsiniz. İyi seyirler. Odun farmımız hazır. Oh, testereyle iyi kesiyoruz ha. Bayağı odunumuz da olacak. Daha sonra da Kırs'la da taş kasacağım. Oğlum bu ne? Bir tane ağaçtan kaç tane çıkıyor? Oha! 9000. Yuh. Tabii bu kadar odun olunca nasıl taşıyacağız bunu? Ağırlık. Tamam, yarısını kanguruya atıp yarısını üstümde alırım. O şekilde base'e doğru koşarım büyük ihtimal. Başka türlü olmayacak, taşınmaz yoksa. Şekil A'da görüldüğü gibi yarısını üstüme aldım. Yani bir taşıyabildiğim kadarını, gerisini de kanguruya bıraktım. Base'e doğru yola çıkıyoruz. Bu arada hedefim 1000 abone. 1000 aboneye kadar yapabildiğimi yapacağım. Sizlerin destekleri çok önemli. Bu konuda bana yardımcı olmanızı istiyorum açıkçası. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz gerçekten çok önemli. Bir beğeni, bir yorum, bir fikir. Bunların hepsini değerlendirmeye alıyorum. Ona göre bir içerik hazırlamaya çalışıyorum. Bu konuda da bana yardımcı olursanız sevinirim. 1000 abone olunca da belki 1000 gün serisi çekerim. Bunu ilerleyen günlerde düşünürüz, tartışırız vesaire. İlk hedefim şu an base'i yenilemekti. Bunu söylemiştim zaten. Bunun için çalışmalar sürüyor. Vallahi base şantiye alanına döndü. Bildiğin şantiyedeyiz şu an. Tüm malzemeleri de atayım buraya. Saman yetmeyecek büyük ihtimal. Çok az samanım var. Sakla samanı gelir zamanı diye espri de yapardım da şimdi yaşlısın diyecekler, gerek yok. Sizi de çok bekletmeden direkt bu ilde başlayalım. Bu kısımlar biraz sıkıcı olabiliyor çünkü.
Yorucu ve uzun bir build oldu. Bu size sadece bir dakikalık bir kısımda gösterdim ama vallahi uzun sürdü bayağı. Ufak bir base turu yapalım. İşlere başlamadan önce bayağı bir işimiz var çünkü. Buraya fabrikatörü koydum. Yere halı serdim. Kabloları kaybetsin diye. Jeneratörü buraya koydum. Üst katımız var. Burada kasalarımız var. Birine boss kasası yapacağım. Şu en baştakini yaparım büyük ihtimal. Klimalarımı yerleştirdim. Demircilerimiz burada. Kalemizin girişi burası. Buradan böyle gidebiliyoruz. İç kısmı. Eğer base'i beğendiyseniz yorumlarda belirtin bu arada. Daha iyi olabilirdi diyeceğiniz bir kısım varsa orayı belirtebilirsiniz. Şimdi buradan biraz daha farm yapacağım. Sonra tame'e çıkarım büyük ihtimal. Tame yaparım. Bir Rex görmüştüm, ona bakacağım. Şuraya da sera yaptım. Seramızda da yine kibble yapmak için meyve sebze yetiştireceğiz. Buraya da Argentavis park yeri yaptım. Otopark, ispark artık her neyse. İşin zorlu kısmı base'i taşımak. Tüm her şeyi Argentavis'le taşımayı düşünüyorum. İnşallah taşıyabilirim. Bu arada gelip giderken bulduğum loot var. İşte shotgun buldum, plak, ayaklık DP'si buldum vesaire. Birçok drop'u gezeceğim. Mağaralara gireceğiz. Mağaralardaki dropları da gezeceğiz. Su altına gireceğiz daha. Bunu kaç defa söylüyorum ama su altına girmek için henüz bir icraatım olmadı maalesef. Bunun için ilk önce bir yunus veya köpek balığı tame'leyebilirim.
Ama acelesi yok şu an. Artifact için falan belki lazım olur. Önceliğimiz karada hayatta kalmak. Kara işini bir halledelim. Biri de başlarız büyük ihtimal bugün. Deino breed'i yapacağım. Elimde birkaç tane yüksek level şey var. Yumurtaları var. Kaç level olduğunu zaten muhtemelen videonun başında görmüş olabilirsiniz. Oy, base'e bak. Oğlum çok güzel görünüyor ya. Bir de meşalelerle süslendirdim bunu bayağı. Güzel oldu, güzel. Taşıma işlemimiz de tamamlandı. Tüm her şeyi yerine yerleştireceğim. Tüm bunları yaptıktan sonra drop gezme zamanı artık. Blueprintleri falan bulmam lazım. Güçlü zırhım yok. Güçlü silahım, bir shotgun'um var. Oh, yay çıktı. Güzel güzel güzel. Ya hiç yoktan iyidir canım. Yani yüzlük nerede? Öteki nerede? Birkaç tur attıktan sonra Ankilo buldum 150 level. Onu temlemek için Oil Cave'in içine götürdüm. Ondan sonra onu bayılttım. Onun bayılttıktan sonra başka hayvan alabilir miyim diye baktım etrafa. Burada Yuti, Allah razı olsun. İyi sövdüm Yuti'ye. Korkuttu beni. Argentavis sağa sola kaçmaya başladı ama Allah'tan tehlikeli bir bölgeye gitmedi. Ardından bir tane Daedon buldum. Daedon evcilleştirirken de şöyle bir trik vereyim size. Hasar verirseniz kendine sağlık basmaya başlayacak. Bu da hayvanın açlığını götürüyor. Bayıldıktan sonra temlemek için içine direkt et atmanız yeterli. Açlığı bayağı inmiş oluyor çünkü. Burada da gördüğünüz gibi. Ankilo'ya ne oldu diye soracak olursanız vallahi ben de bilmiyorum. Despawn oldu büyük ihtimal. Mağaraya geldiğimde Ankilo yoktu. Ben de yoluma Ankilosuz devam ettim. Bugünün teyimi Daedon oldu. İlk denemesini de yapalım. Biraz can basalım. Argentavis'i bu da dövdü biraz. Canını 900'e indirdi. Biraz can bassın. Ardından base'e gideceğiz. Haritaya bir anda değişik şeyler oldu bu arada. Bu gökyüzünün hali ne? Oğlum Minecraft mı oynuyorum ben? Ark mı oynuyorum? Bu ne? Oha. Şu drop'u alayım. İnsanın gözünü bozuyor ya. Bu ne oğlum? Ya yapacağınız oyunu ya. 10 yıllık oyun. Hala neler çekiyoruz şurada ya. Flag chest piece mi? Alırım. Alsana. Ya 160'lık ama ya. Olsun. Dediğim gibi sıfırdan iyidir. Her zaman sıfırdan iyidir.
Base'e gidene kadar bulduğumu bulayım. Ardından metal farmı yapacağım. Base'in orada bir tane şey var. Metal yeri var. O yüzden aslında base oraya kurdum. Metal derdimiz olmasın diye. Oradan metalleri toplarım. Gelişmemizi de daha hızlı sağlarız bu şekilde. Ama şu görüntü gerçekten çok kötü ya. Gözlerim bozuldu. Dur. Burada keseyim ben videoyu en iyisi. Çok şükür base'e geldim. Oyunu kapatıp yeniden açtım. Etraf düzeldi. Daha iyi oldu sanki. Eşyalarımı da demircinin içine attım. Şimdi buradan bir adet chest yapayım. Drop'tan bulduklarım da bu şekilde. Blueprint kasası da yaptım. Blueprintleri de göstereceğim neler aldım neler ettim. Burada. Durdurup da buradan bakabilirsiniz. Rex Saddle falan da bulduk. Aa, 140 level. Ama canı 14 ya. 14 can ne ya? Çok düşük. Bunu öldüreceğiz tabii. Buna yapacak bir şey yok. Deino'larda stat birleştirmeye çalışıyorum. Onlar orada çiftleşirken ben de dropları gezeceğim. Videoyu da büyük ihtimal droplardan sonra bitireceğim. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Elektrikler kesildi, kayıt silindi, bir dünya şey. Vallahi bir beğenip yorum atarsanız mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye my friends. Lan ikiz çıktı. Oha. <laughs> Vallahi çok şanslıyım bugün.